Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyim.
Önce sana teşekkür ederim. Ee, dün göremedim seni. Ee, niye bütün balonları verdin? Üzüldüm, ben bir tane istemiştim.
Rica ederim. E, Bir tane ben kendim aldım.
Lina çok mutlu oldu. Sana sonra resimlerini göstereceğim balonlarla.
Kesinlikle. Onu yakından da görmek isterim.
Teşekkür ederim. İnşallah Lina a- ablası Sevgi'ye teşekkür ediyor.
Rica ederim Zuhal Hanım.
Tamam, sağ ol. Kızmadın değil mi? Senin balonlar benim kıza nasip oldu.
Yok abla ya, kısmet. Canı sağ olsun ya, ona daha çok balon almamız gerekiyor aslında.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Evet, ne yaptınız görüşmeli? Nasıl gidiyor hayat? İlişkiniz, diyaloğunuz?
Normal olarak soruyorsanız ikimizin anlaşamadığı hiçbir konu yok.
Güzel. E, tamam, ne iyi? Ama niye gerginsin?
Gergin, gergin miyim şu an?
Bilmiyorum, gergin gördüm ben seni.
Gerginlik bir pozisyonumuz yok ya.
Yok değil mi?
Yok yok, öyle şeyimiz yok tabii.
Ne bileyim, biraz yüzü düşük geldi bana Sevgi'nin.
Sinirlendiriyorlar, kızdırıyorlar. Birkan değil, buna... Neyse konuşmayayım, o konu şu an.
Ha, Birkan'la ilgili bir sorun yok.
Yok, Birkan'a kızmıyorum ama başkalarına kızıyorum.
İyi. Tamam.
Ya biz mutluyuz yani. Bizi çekemeyenler bilmiyorum. Çok var da kimseyi takmamaya çalışıyoruz. Olabilir. Her insan hakkında her şey konuşulabilir ama onu aldırış etmemek lazım. Biz de takmıyoruz yani.
İnanmak gerekiyor. Hesap sormak gerekmiyor.
Elimden geldiği kadar inanıyorum yani. İnanmaya çalışıyorum, öyle diyeyim. Çünkü şu anda birbirimizi tanıma aşamasındayız. Tabii ki kara kediler girebilir. Ama ben o kara kedilere inanmıyorum. Ben seni sen olarak bilmeye çalışıyorum. Seni tanımaya çalışıyorum. Ben o insanları takmıyorum bile yani.
Takmıyorsan o zaman bana hesap sorma. Neyse bir şey sorun varsa ben o insanlarla yüzleşmeye her zaman hazırım. Benim sinirlerimi bozmasınlar.
Anladım. Sevginin canı sıkan bir şeyler olmuş belli ki. Peki.
Benim de çok şey canım sıkılıyor da ben bu kadar takıntı haline getirmiyorum ama ben de elbet bir gün takacağım diye düşünüyorum. Takarsam da çok kötü şeyler olacak. Onu da söylüyorum.
Yapmayın canım, böyle şeyler söylemeyin. Takılmayacaksınız. Yani sizin için önemli olan insanlar kimler?
Ben yapmamaya çalışıyorum. Sakin davranıyorum.
Aileniz, yakın dostlarınız.
Tabii ki.
Yani zaten öyle ailem, Birkan'ın ailesi, Birkan benim için önemli.
Evet, evet.
Ama sürekli dışarıdan bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Yani sinir oluyorum.
Ya söylüyorum, söyle söyle dilimde tüy bitti.
Yani niye?
Olacak, bundan kaçış yok. Herkese, hepimiz oluyor bundan. Yani bunu yapılacak bir şey yok. Yani görmeyeceksiniz, duymayacaksınız. Gözlerinizi kapatacaksınız, kulaklarınızı kapatacaksınız, birbirinize bakacaksınız.
Ya Zuhal abla, ben çok kıskanç bir adamım. Yani yavaş yavaş sevgiye karşı kıskançlıklarım başlıyor gibi bir şey. Ya benim de kaldıramadığım noktalar var tabii ki.
Hı. Sevginin bir hatasını gördün mü sen?
Yok, sevginin bir hatası yok, öyle bir şey olamaz.
E tamam, o zaman sorun yok.
Ya tabii ki ufak tefek kıskançlıklar olabilir.
Sana karşı çok dikkatli davranıyor, çok özenli davranıyor. Ben de bunu görüyorum.
Tabii ki. Sonuçta buradaki, yani buradaki derken e, diğer insanlardakilerden, yani Birkan benim için daha değerli. Onları önemsemem.
Hiç takmam yani.
Güzel. Takmayın da zaten. Fakat şimdi Sevgi'nin biliyorum ki e, canının sıkkın olmasının bir sebebini benim bildiğim kadarıyla hani annesiyle ilgili sanırım hala bir çözülemeyen bir sıkıntı, bir dert var, öyle mi Sevgi?
Evet. Maalesef öyle sorunlarım var.
Sen de haberdar mısın Birkan bundan?
Ya abla şimdi ben e, haberdar değilim ama e, tabii ki bir takım bir şeylerde kulağımız işitti bazı şeyler. Ya Sevgiyi haksız buldum. Sonuçta insanlar ailesine bir şeyleri yaparken danışmalı. Her şeyden önce birincisi Rabbim büyüktür, ikincisi ailedir. Bir insan e, bana değer vermeyecek, benim aileme değer verecek, ondan sonra ben geleceğim. O da aynı şekilde. Ben onun ailesine değer vereceğim, ondan sonra sevgi gelecek. Ya ben e, tabii takıldım yani. Bu konuya ben de takıldım.
Peki o zaman annen sanırım e, hattaymış. E, bir Fatma Hanım, bir konuşalım. E, nedir öğrenelim. Belki bizim yapabileceğimiz bir şeyler olabilir. Fatma Hanım merhabalar.
E, merhabalar Zuhal Hanım.
Hoş geldiniz.
Ben Sevgi'nin ablasıyım. Hoş bulduk.
Efendim?
E, ben Sevgi'nin ablasıyım Semra.
Ablasısınız Sevgi'nin.
Evet.
Ha öyle mi?
E,
Ben e, annesi konuşacak diye söylediler bana.
e, şunu söylemek istiyorum. Annem Sevgi'ye biraz kırgın, biraz da kızgın olduğu için yayına bağlanmak istemedi. E, bu tabii ki Sevgi'yle büyük bir problem olduğu için değil.
Ha.
E, kendini sert ifade edebileceğini düşündü.
Hı.
Kırabileceğini düşündüğü için benim konuşmamı istedi. Eğer izniniz olursa ben de Sevgi'ye bir soru sormak istiyorum.
Peki. Tamam. Soru soracak sana ablan.
Ablam, ablam yirmi dokuz yaşında normalde ama ben ona abla deyince bozuluyor, Semra diyorum.
Ee,
Kimse yanlış anlamasın da.
Tamam. Gençmiş daha zaten çok.
Evet.
Bakayım zor yerden mi soracak abla? Buyurun Semracığım, seni dinliyoruz.
ya ben, Sevgi Birkan merhaba bu arada. Ee, Sevgicim ben sana şunu sormak istiyorum.
Merhaba.
Ee, Zuhal abla sana her sorduğunda ailenle konuştun mu Sevgi? Ne diyorlar dediğinde sen hep e, ailen olumlu düşünüyor, olumlu bakıyor dedin. E, gerçekten sen bizim fikrimizi almak istedin mi ya da aldın mı? Ben bunu merak ediyorum açıkçası. Ee, annemin de zaten sana kızgın ve kırgın olmasının sebebi bu. Sen e, sadece annemi bir kere aradın. O da ilk etaplarda. E, annem de sana zaten olumlu ya da olumsuz herhangi bir yanıt vermedi. Sadece zamana bırakmanı istedi. Ve ondan sonra e, ise sen hep geçiştirdin bize hiçbir şekilde e, olumlu ya da olumsuz sen bizi bir kana ifade etmen gerekirdi ki biz de ona göre yol almalıydık. Yani ne düşündüğümüzü belirtmeliydik. Yani ben sana sadece e, bunu sormak istiyorum. Cevabını almak istiyorum.
Bizim Birkan'la bir sürü sorunumuz vardı. Benim kendime ait sorunlarım Birkan'ın. Yani ben bu sorunlarla annemin karşısına ya da anneme çıkmak istemedim. Her şeyi halledelim. Bir şekilde annemle o şekilde, yani o şekilde konuşmak istedim.
Ee, Sevgicim bu zaten bir sebep değil. Ee, sen e, zaten sana kızdığımız büyük nedenlerden de birisi bu. Sen bir sorun olduğunda kendi başına çözmeye çalışıyorsun. Senin eğer bir sorunun varsa bizimle paylaş ki biz ailen olarak o sorunu herkes kendi hakkına düşen payını alsın ve biz o sorunu yok edelim, sana yardımcı olalım. E zaten seninle son zamanlarda uğraşmaya çalışan, sana kötülük yapan insanlar çok. E tabii ki bu insanlara fırsat vermedik, vermeyeceğiz de. Bu insanlarla zaten adalet yolunda en yakın zamanda görüşeceğiz. Sen bunları biliyorsun ve annen sana hiçbir zaman e, anne gibi değil bir arkadaş gibi yaklaştı.
Biliyorum.
Bize hep bu şekildeydi.
Çok güzel konuştu ablam.
Evet.
Semra. Çok mantıklı konuştu.
Ben biliyorum aslında benim arkamda duracaklarını.
Bak çok güzel şeyler söyledi.
Ama üzmek istemiyorum boş şeylerle.
Ya, e, biz üzülme Sevgiciğim.
Ama bak ne diyor? Biz aileyiz. Paylaşmamız lazım sorunları, problemleri diyor. Değil mi Semra?
Evet tabii ki. E, biz sadece Birkan'ı ekrandan gördüğümüz kadarıyla tanıyoruz. Biz isterdik ki Sevgi Birkan'ı bize telefonla konuşarak bir şekilde anlatsın. E, Birkan'la daha sonrasında konuştursun, o şekilde tanıyalım.
Hmm.
Ki e, daha sonrasında en azından bir el öptürmeye getirebilir. Biz onu daha iyi tanıyabiliriz. E, Birkan'ın gösterdiği cesareti sağ olsun niyetini, ciddiyetini belli etti. Ben Birkan'a asla kötü demiyorum. Ama Sevgi de aynısını yapabilirdi.
Doğru. Doğru.
Doğrusu konuşuyorum.
Yani onay almanı beklemişler ki hakları yani annen olarak, annen özellikle.
Annem kızgın mı peki şu an?
E, tabii ki annem sana e, kırgın, biraz da kızgın. O yüzden hani bağlanmak istemedi yayına.
Konuşmuyor. Evet.
E, senden ricam annemin gönlünü almanı istiyorum yani bir şekilde.
Peki Birkan sen ne düşünüyorsun ablasının söylediklerine ilişkin?
Zuhal abla şu anda ben e, şoktayım yani. Bu sanki tek taraflı bir şey olmuş gibi oldu. Semra ablanın söylediklerine katılıyorum. Her şeyden önce aile değerlidir tabii ki. Aileden e, onay almak gerçekten çok sevgi için e, daha mantıklı ol- olur. Konuşamadım. Ya çünkü moralim bozuldu yani şu anda o duruma.
Daha iyi olurdu yani. Hı.
Yani haklısınız Semra abla, ben bir şey diyemiyorum yani bu konuya. Çünkü bu sizin sevgiyle aranızda olan bir şey.
Ya,
Tabii ki beni tanımak hakkınız, beni görmek, benle konuşmak, benim ailemi tanımak, benim kardeşlerimi tanımak her şeyden önce tabii ki hakkınız yani.
Ya tabii ki biz zaten hani sevgiye sadece bir kırgınlığımız var. Biz onun zaten her zaman arkasındayız. Onun e, belki şunu da düşünüyorum. Hani bazı biraz e, küçük kıskançlıklardan dolayı yaşadığımız problemler oluştu. Sevgi belki duyguların yoğun olduğu için aileden olumsuz bir yanıt almak istememiş de olabilir. Hani bunu da düşünüyorum ama biz Sevginin her zaman yanındayız.
Hı.
İyisiyle kötüsüyle her zaman arkasındayız. Ama neden bu şekilde yaptığını arıyoruz Sevgiyi, şu an meşgulüm diyor. Hani geçiştirme yapıyor yani genelde. Bu yüzden de kızgınız yani.
Ya Semra abla şöyle bir şey. Ben zaten sevgiyi ailemden onay aldım. Sevgiyle devam etmek için. Zaten sonuçta ben ailemsiz, ailemin sözünden dışarı çıkamam.
İşte aynısını Sevginin de yapmasını bekliyorlar.
Belki ben
Senin yaptığını.
tabii ki yani ben de onu diyecektim.
E, şöyle diyeyim, pardon. E, sen e, bence e, hakikaten e, artık yanına mı gidersin annenin, e, konuşur musunuz? E, biz mi buraya davet edelim? Yani senin gitmen daha münasip olur tabii ama e, belki Birkan'ı götürürsün.
Evet, annem.
Şu an belli ki kırgın, konuşmak istememiş yayında da. E, teşekkür ederim bu arada Semra'ya. Sen bunu istersen Semra'ya söyle, istersen annene seslen. E, sizin şu saatten sonra artık iş e, yavaş yavaş ciddiye binmeye başlıyor.
Evet.
E, ne yapılması gerekiyorsa sen de annenin, ailenin gönlünü al.
Annemin gönlünü almaya gideceğim.
Senin için rahat etmez, onun da etmez.
Et, kesinlikle etmez. Ben ablam ablam beni çok iyi tanıyor.
Ki doğrusu da bu zaten.
Söyledi az önce, dedi ki Sevgi e, aralarında ufak tefek tartışmalar olduğumuzda annem öyle bir ilişkim olsun istiyor ki hiç tartışmayayım. Hani o süreçte annemi arasam annem bana olumsuz bir şeyler söyleyecek. Bu sefer Birkan'a karşı fikrim değişir, değiş.
Hı.
Ben hiç kimseyi dinlemiyorum kötü zamanlarımızda.
Hı.
Çünkü ben kendim karar vermek istiyorum.
Anneler haklılar. Çocuklarının üzüldüklerini görmek istemezler tabii ki. Teşekkür ediyoruz Semra'ya. Ee, artık top sende birazcık Sevgi. Ee, yani sevdiğin insan seninle birlikte e, zaten sana da destek. Eminim ki e, gel gidelim dediğinde de kalkıp gidecektir Birkan.
Ya tabii ki giderim de hani şu an uygun mudur değil midir bilmiyorum.
Tamam, onu artık detayları siz
Sonuçta annesinin
Evet.
konuşun. E, ailesiyle de konuşur Sevgi. Yayına bağlanmak istememiş hanımefendi Fatma abla. E, belki şimdi telefonla kızıyla özel olarak konuşur. Sen de yanında bulun.
tamam.
Belki senle de bir selamlaşır, merhabalaşırsınız.
Tabii ki
Tamam mı?
Tamam.
konuşalım, ona göre hareket
Tamam
Şimdilik ben sizi
ederiz.
Zuhal abla.
uğurluyorum.
Tamam.
E, her şey yolunda gitsin inşallah diyeceğim.
Tamam.
Ondan sonra e, ise sen hep geçiştirdin bize hiçbir şekilde e, olumlu ya da olumsuz sen bizi Birkan'a ifade etmen gerekirdi ki biz de ona göre yol almalıydık. Yani ne düşündüğümüzü belirtmeliydik. Yani ben sana sadece e, bunu sormak istiyorum, cevabını almak istiyorum.
Bizim Birkan'la bir sürü sorunumuz vardı. Benim kendime ait sorunlarım, Birkan'ın. Yani ben bu sorunlarla annemin karşısına ya da anneme çıkmak istemedim. Her şeyi halledelim. Bir şekilde annemle o şekilde, yani o şekilde konuşmak istedim.
Ee, Sevgicim bu zaten bir sebep değil. Ee, sen e, zaten sana kızdığımız büyük nedenlerden de birisi bu. Sen bir sorun olduğunda kendi başına çözmeye çalışıyorsun. Senin eğer bir sorunun varsa bizimle paylaş ki biz ailen olarak o sorunu herkes kendi hakkına düşen payını alsın ve biz o sorunu yok edelim, sana yardımcı olalım. E zaten seninle son zamanlarda uğraşmaya çalışan, sana kötülük yapan insanlar çok. E tabii ki bu insanlara fırsat vermedik, vermeyeceğiz de. Bu insanlarla zaten adalet yolunda en yakın zamanda görüşeceğiz. Sen bunları biliyorsun ve annen sana hiçbir zaman e, anne gibi değil de arkadaş gibi yaklaştı.
Biliyorum.
Bize hep bu şekildeydi.
Çok güzel konuştu ablam.
Evet.
Semra. Çok mantıklı konuştu.
Ben biliyorum aslında benim arkamda duracaklarını.
Bak çok güzel şeyler söyledi.
Ama üzmek istemiyorum boş şeylerle.
Ya, e, biz üzülme Sevgiciğim.
Ama bak ne diyor? Biz aileyiz. Paylaşmamız lazım sorunları, problemleri diyor. Değil mi Semra?
Evet tabii ki. E, biz sadece Birkan'ı ekrandan gördüğümüz kadarıyla tanıyoruz. Biz isterdik ki Sevgi Birkan'ı bize telefonla konuşarak bir şekilde anlatsın. E, Birkan'la daha sonrasında konuştursun, o şekilde tanıyalım.
Hmm.
Ki e, daha sonrasında en azından bir el öptürmeye getirebilir. Biz onu daha iyi tanıyabiliriz. E, Birkan'ın gösterdiği cesareti sağ olsun niyetini, ciddiyetini belli etti. Ben Birkan'a asla kötü demiyorum. Ama Sevgi de aynısını yapabilirdi.
Doğru. Doğru.
Doğrusu konuşuyorum.
Yani onay almanı beklemişler ki hakları yani annen olarak, annen özellikle.
Annem kızgın mı peki şu an?
E, tabii ki annem sana e, kırgın, biraz da kızgın. O yüzden hani bağlanmak istemedi yayına.
Konuşmuyor. Evet.
E, senden ricam annemin gönlünü almanı istiyorum yani bir şekilde.
Peki Birkan sen ne düşünüyorsun ablasının söylediklerine ilişkin?
Zuhal abla şu anda ben e, şoktayım yani. Bu sanki tek taraflı bir şey olmuş gibi oldu. Semra ablanın söylediklerine katılıyorum. Her şeyden önce aile değerlidir tabii ki. Aileden e, onay almak gerçekten çok sevgi için e, daha mantıklı ol- olur. Konuşamadım. Ya çünkü moralim bozuldu yani şu anda o duruma.
Daha iyi olurdu yani. Hı.
Yani haklısınız Semra abla, ben bir şey diyemiyorum yani bu konuya. Çünkü bu sizin sevgiyle aranızda olan bir şey.
Ya,
Tabii ki beni tanımak hakkınız, beni görmek, benle konuşmak, benim ailemi tanımak, benim kardeşlerimi tanımak her şeyden önce tabii ki hakkınız yani.
Ya tabii ki biz zaten hani sevgiye sadece bir kırgınlığımız var. Biz onun zaten her zaman arkasındayız. Onun e, belki şunu da düşünüyorum. Hani bazı biraz e, küçük kıskançlıklardan dolayı yaşadığımız problemler oluştu. Sevgi belki duyguların yoğun olduğu için aileden olumsuz bir yanıt almak istememiş de olabilir. Hani bunu da düşünüyorum ama biz Sevginin her zaman yanındayız.
Hmm.
İyisiyle kötüsüyle her zaman arkasındayız. Ama neden bu şekilde yaptığını arıyoruz Sevgiyi, şu an meşgulüm diyor. Hani geçiştirme yapıyor yani genelde. Bu yüzden de kızgınız yani.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyim.
Önce sana teşekkür ederim. E, dün göremedim seni. E, niye bütün balonları verdin? Üzüldüm, ben bir tane istemiştim.
Rica ederim. Bir tane ben kendim aldım.
Lina çok mutlu oldu. Sana sonra resimlerini göstereceğim balonlarla.
Kesinlikle. Onu yakından da görmek isterim.
Teşekkür ederim. İnşallah Lina ablası Sevgi teşekkür ediyor.
Rica ederim Zuhal Hanım.
Tamam, sağ ol. Kızmadın değil mi? Senin balonlar benim kıza nasip oldu.
Bir şey yok abla ya, kısmı. Canı sağ olsun ya, ona daha çok balon almamız gerekiyor aslında.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Evet, ne yaptınız görüşmeli? Nasıl gidiyor hayat? İlişkiniz, diyaloğunuz?
Normal olarak soruyorsanız ikimizin anlaşamadığı hiçbir konu yok.
Güzel. E, tamam, ne iyi? Ama niye gerginsin?
Gergin, gergin miyim şu an?
Bilmiyorum, gergin gördüm ben seni.
Gerginlik bir pozisyonumuz yok ya.
Yok değil mi?
Yok yok, öyle şeyimiz yok tabii.
Ne bileyim, biraz yüzü düşük geldi bana Sevginin.
Sinirlendiriyorlar, kızdırıyorlar. Birkan değil, buna... Neyse konuşmayayım o konu şu an.
Ha, Birkan'la ilgili bir sorun yok.
Yok Birkan'a kızmıyorum ama başkalarına kızıyorum.
İyi. Tamam.
Ya biz mutluyuz yani. Bizi çekemeyenler bilmiyorum. Çok var da kimseyi takmamaya çalışıyoruz. Olabilir. Her insan hakkında her şey konuşulabilir ama onu aldırış etmemek lazım. Biz de takmıyoruz yani.
İnanmak gerekiyor. Hesap sormak gerekmiyor.
Elimden geldiği kadar inanıyorum yani. İnanmaya çalışıyorum, öyle diyeyim. Çünkü şu anda birbirimizi tanıma aşamasındayız. Tabii ki kara kediler girebilir. Ama ben o kara kedilere inanmıyorum. Ben seni sen olarak bilmeye çalışıyorum. Seni tanımaya çalışıyorum. Ben o insanları takmıyorum bile yani.
Takmıyorsan o zaman bana hesap sorma. Neyse bir şey sorun varsa ben o insanlarla yüzleşmeye her zaman hazırım. Benim sinirlerimi bozmasınlar.
Anladım. Sevginin canı sıkan bir şeyler olmuş belli ki. Peki.
Benim de çok şey canım sıkılıyor da ben bu kadar takıntı haline getirmiyorum ama ben de elbet bir gün takacağım diye düşünüyorum. Takarsam da çok kötü şeyler olacak. Onu da söylüyorum.
Yapmayın canım, öyle şeyler söylemeyin. Takılmayacaksınız. Yani sizin için önemli olan insanlar kimler?
Ben yapmamaya çalışıyorum. Sakin davranıyorum.
Aileniz, yakın dostlarınız.
Tabii ki.
Yani zaten öyle ailem, Birkan'ın ailesi, Birkan benim için önemli.
Evet, evet.
Ama sürekli dışarıdan bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Yani sinir oluyorum.
Ya söylüyorum, söyle söyle dilimde tüy bitti.
Yani niye?
Olacak, bundan kaçış yok. Herkese, hepimiz oluyor bunlar. Yani bunu yapılacak bir şey yok. Yani görmeyeceksiniz, duymayacaksınız.
Gözlerinizi kapatacaksınız, kulaklarınızı kapatacaksınız, birbirinize bakacaksınız.
Ya Zuhal abla, ben çok kıskanç bir adamım. Yani yavaş yavaş sevgiye karşı kıskançlıklarım başlıyor gibi bir şey. Ya benim de kaldıramadığım noktalar var tabii ki.
Hı. Sevginin bir hatasını gördün mü sen?
Yok, sevginin bir hatası yok, öyle bir şey olamaz.
E tamam o zaman sorun yok.
Ya tabii ki ufak tefek kıskançlıklar olabilir.
Sana karşı çok dikkatli davranıyor, çok özenli davranıyor. Ben de bunu görüyorum.
Tabii ki. Sonuçta buradaki, yani buradaki derken e, diğer insanlardakilerden, yani Birkan benim için daha değerli. Onları önemsemem. Hiç takmam yani.
Güzel. Takmayın da zaten. Fakat şimdi Sevgi'nin biliyorum ki e, canının sıkkın olmasının bir sebebini benim bildiğim kadarıyla hani annesiyle ilgili sanırım hala bir çözülemeyen bir sıkıntı, bir dert var, öyle mi Sevgi?
Evet. Maalesef öyle sorunlarım var.
Sen de haberdar mısın Birkan bundan?
Ya abla şimdi ben e, haberdar değilim ama e, tabii ki bir takım bir şeylerde kulağımız işitti bazı şeyler. Ya sevgiyi haksız buldum. Sonuçta insanlar ailesine bir şeyleri yaparken danışmalı. Her şeyden önce birincisi Rabbim büyüktür, ikincisi ailedir. Bir insan e, bana değer vermeyecek, benim aileme değer verecek, ondan sonra ben geleceğim. O da aynı şekilde. Ben onun ailesine değer vereceğim, ondan sonra sevgi gelecek. Ha ben e, tabii takıldım yani. Bu konuya ben de takıldım.
Peki o zaman annen sanırım e, hattaymış. E, bir Fatma Hanım, bir konuşalım. E, nedir öğrenelim. Belki bizim yapabileceğimiz bir şeyler olabilir. Fatma Hanım merhabalar.
E, merhabalar Zuhal Hanım.
Hoş geldiniz.
Ben Sevgi'nin ablasıyım. Hoş bulduk.
Efendim?
E, ben Sevgi'nin ablasıyım Semra.
Ablasısınız Sevgi'nin.
Evet.
Ha öyle mi?
E,
Ben e, annesi konuşacak diye söylediler bana.
e, şunu söylemek istiyorum. Annem Sevgi'ye biraz kırgın, biraz da kızgın olduğu için yayına bağlanmak istemedi. E, bu tabii ki Sevgi'yle büyük bir problem olduğu için değil.
Ha.
E, kendini sert ifade edebileceğini düşündü.
Hı.
Kırabileceğini düşündüğü için benim konuşmamı istedi. Eğer izniniz olursa ben de Sevgi'ye bir soru sormak istiyorum.
Peki. Tamam. Soru soracak sana ablan.
Ablam, ablam yirmi dokuz yaşında normalde ama ben ona abla deyince bozuluyor.
Ee,
Semra diyorum. Kimse yanlış anlamasın da.
Tamam. Gençmiş daha zaten çok.
Evet.
Bakayım zor yerden mi soracak abla? Buyurun Semracığım, seni dinliyoruz.
ya ben, Sevgi Birkan merhaba bu arada. Ee, Sevgicim, ben sana şunu sormak istiyorum.
Merhaba.
Ee, Zuhal abla sana her sorduğunda ailenle konuştun mu Sevgi? Ne diyorlar dediğinde sen hep e, ailem olumlu düşünüyor, olumlu bakıyor dedin. E, gerçekten sen bizim fikrimizi almak istedin mi ya da aldın mı? Ben bunu merak ediyorum açıkçası. Ee, annemin de zaten sana kızgın ve kırgın olmasının sebebi bu. Sen e, sadece annemi bir kere aradın. O da ilk etaplarda. E, annem de sana zaten olumlu ya da olumsuz herhangi bir yanıt vermedi. Sadece zamana bırakmanı istedi. Ve